Bırakacağız. O konuda dikkat edin. Kesinlikle egzoz açmıyoruz. Lastik yakmıyoruz. Fevri hareketler yapmıyoruz. Herhangi bir böyle bir fevri harekette araçlarımıza cezai işlem uygulanacak. Trafikten men olacak. Bilginiz olsun. Şimdi bir basın açıklaması yapmak istiyorum ben. Biz Antalya modifiye severler olarak ama her şeyden önce bir vatandaş olarak birlik, beraberlik adına, özgürce yaşamak adına, insan gibi yaşamak adına ülkemizde dökülen kanların, yok olup giden günahsız canların son bulması, gözü yaşlı, içi kan ağlayan ana babaların olmaması için zamanı geldiğinde evlatlarımızı vatan için gözü kapalı askere yollayabilmek için sokaklarda, alışveriş merkezlerinde, parklarda neyle karşılaşırız acaba diyerek korkarak dolaşmamak için vatanı, vatandaşı korumakla yükümlü polislerimizin gerektiğinde savunma yapabilmeleri için vur emrinin yasal olarak verilmesini istiyoruz. Antalya modifiye severler olarak Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Ermeni ayrımı yapmak değil, insanca yaşamak istiyoruz. Bugün yapılan bu konvoyda Türk'ü de, Kürt'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de var. Amacımız hepimiz kardeşiz, teröre karşı olduğumuzu duyurmak istiyoruz. Yetkililere arz ederiz.